Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Ağustos Pazar günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir'de bizleri sekiz koşulu bir program beklemekte. Ee, burada dörtlü ve üçlü ayaklarını tek geçeceğiz. Altılıda da sizlere tahminlerimizi sunacağız. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da dokuz koşu iki altılı var. Bu sebeple oraya birazcık daha fazla ağırlık verdik. Ama bu İzmir'i boşladığımız manasına gelmemektedir. E, dörtlü üçlü tek, devamında altılıya şimdi geçeceğim. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek verelim diyorum ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. altıya çeyrek kala ilk yarış şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metrede çim pistte çıkacaklar. Bu koşuda bir ismi tek vereceğiz belirttiğimiz üzere. on iki adet safkanın start alacağı bir yarış. Burada e, gruba baktığımızda ilk dört ismin, yani bir, iki ve üç ve dört numaralı safkanların biraz daha önde olduğunu görebiliyoruz. Bu safkanlardan da birisini tercih edeceğiz ve ben diyorum ki burada hem e, bu mesafede etkili gidebilecek hem e, formda olacak bir isim düşünmek lazım. E, genel itibariyle de bu dört atın da buna uyduğunu görüyoruz. O halde artık birazcık risk alarak bir tercih, tercih yapılacak. Ben de diyorum ki üç numara Canım Selin burada tek bırakacağımız isim olsun. Hani altmış altı handikapından da ziyade burada atın çim pist performansı da kumda da son yarışlarda etkili geldiğini görüyoruz. E, rakip açısından tabii işte Theater ciddi bir rakip. Son dört yarışının üçünü kazandı. E, bir hafta arayla geliyor o da. E, Wings of Gold ve e, Squeak and Bass tabii ki yine rakipler. Ama e, üç numara Canım Selin burada kazanması bir adım daha önde gördüğümüz için tek olarak verdiğimiz isim olmuştur. İkinci koşuya geliyorum. Saat altı buçukta şart iki, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pist yarışı. yedi ismin start alacağı bir yarış burası. Ee, burada da yine bir ismi tek geçeceğimizi belirttik. Ben de e, son yarışı kazanmış olmasıyla, bir hafta evvel kazanmış olmasıyla burada bir Onomanis'i görüyorum. Bir de derece bakımından daha hızlı bir derece görmüş olan bir Windmain'i görüyorum. Tabi burada şuna bakmamız gerekiyor. Onomanis'in bu derecesi hangi yarışta elde ettiği? Bakın şimdi size onu göstereceğim. Bu vesileyle anlamış olursunuz. dört Ağustos. Yani ne demek? Bir hafta evvelki galibiyetini elde ettiği yarıştaki derecesi bu. Yalnız Windmain'in bir on üç doksan dokuzluk bir derecesi var. dokuz Haziran'da elde ettiği bir derece. Peki Windmain formda mı? Windmain de açıkçası bence formda. Her ne kadar bir hafta evvel beşinci kalmış olsa dahi. Ha, şimdi işleri değiştirebilecek bir durum var burada. Bu iki attan birisini bıra- tek bırakacağız. Ben diyorum ki muhtemelen bir numara favori çıkar. Biz iki numarayı tek bırakalım. Birazcık daha cazip olsun. iki numara gelsin burada kazansın diyorum. E, temennimiz bu yönde. O yüzden iki numarayı Windmain'i tek olarak bıraktım. E, bir iki ikili burada bitti gibi gözüküyor. Yani bir iki ikilisini oynayabilirsiniz. Yani sıralı ikiliden ziyade ikiliyi tavsiye ederim.
Geldim üçüncü koşuya, saat yedide Meydan iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan start almakta. Şimdi altılıya geçtim. Üçlü ve dörtlü oyunlarınızı altılıda verdiğim ilk iki atı veya üç atı yazarak tamamlayabilirsiniz. Biz altılıya göre şimdi oyun vereceğiz bilginize. Buradaki ilk önerim yirmi bir gün evvel ikinci olan İsa Yıldırım'la birlikte aprantisiyle bir numara Bakır'ın oğlu olacak. Peş sıra beş yarış üst üste iyi performans sergileyen, bunların dördünde tabela yapan Muhammed Birbilgin'le iki numara Can Ayvalık'ı tavsiye edeceğim. Atın kumda da ikinciliği olması bizim için yeterli bir durum. Mert Uyar'la yirmi bir gün evvel üçüncülüğü olan yedi numara Koban Nehri'ni, e, arasına rağmen Kafkasya Beyleri beş numarayı ve yine arkadaşlar burada e, geniş kuponlar için bilhassa İbrahim Sefa Söğütlü elli iki kiloda on numara Crazy Gold'u tavsiye ederim. Yani buradaki oyunumuz bir iki peşi sıra e, yedi, e, beş ve e, daha sonrasında on şeklinde olmuş olmaktadır. Bu oyunumuzu bu şekilde oynarsanız geniş kupon olur. Daha ufak oyun isteyenler ilk üç atı veya dört atı yazarak da tabii ki bırakabilirsiniz. Bu bir sıralamadır. Biz biliyorsunuz hiçbir zaman böyle büyük bir e, esas bir şablon vermiyoruz. E, aksine biz hep yorum olarak sunuyoruz ve sıralama olarak veriyoruz ki herkes istediği kadarını yazsın. Dördüncü koşuya geldim. Saat yedi buçukta on dört handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz sizlere şöyle gösterelim. on üç adet safkan bulunmakta. on üç at içerisinde favori olarak değerlendirdiğimiz isim iki yarıştır galibiyetle Alican İnci idaresinde Mont Ventoux yedi numaradır. Peşi sıra İbrahim Sefa Söğüt idaresinde King Ramço bir numarayı da önereceğim. Yani bu iki atın da bilhassa burada etkili koşmasını bekliyorum yüksek kilolara rağmen. Grup içerisinde yüksek kiloda olmayan ve sürpriz yapabilecek olan on numara Leader of Smiles Nevzat Avcı ile birlikte tercih edilmesi gereken bir isim bana sorarsanız. Ee, burada önerime bu ismi aldım. Ve Prenses Simirna'ya dikkat arkadaşlar. dört numara Mert Uyar'la fark yaratabilir. iki yüz on yedi gün araya rağmen bu attan da bir sürpriz görebiliriz. Bu mesafeyi de sevmesiyle birlikte bu farkı ortaya koyabilir. Biraz da bu at için bir idman göstereyim. Aynı zamanda diğer atların da idmanlarını görün. Prenses Simirna'nın otuz yedi yetmiş yirmi beş yirmilik bir idmanı bulunmakta. Son idmanında bir altı yüz metrelik idmanı yaptı. E, bu safkan için gösterelim. Diğer atların da idmanlarını görüyorsunuz. İste-, isterseniz ekranı durdurabilirsiniz. Zaten mesela favori verdiğim yedi numara, e, kırk dokuz altmış görüyorsunuz yirmi üç. Yani bizde bakın hiçbir şey tesadüf değil arkadaşlar. Hepsi tamamen ispatlı bir şekilde biz, e, tahminleri veriyoruz. Her şeyimiz bir delile dayanarak sizlere sunuyoruz. Beşinci koşuya geldim. Saat onda on beş handikap dört yukarı Araplar iki bin metre çim pist yarışı olacak. Demir Koza ve Kondu Bey'e Ükürü start alıyor. on iki adet safkanın, e, koşacağı bu yarışta. Evet, favori vereceğimiz ismi sizlere açıklıyorum. Zülfikar Karabulut'la beş numara Editör favorimizdir. Peşi sıra burada Ekürler dört numara Demir Koza'yı tavsiye edeceğim Nevzat Avcı ile. Sonra Görkem Özçelik'le Kurtar Ekürüsü'nün arkadaşı olan bir isim altı numara Moğoloğlu'nu önereceğim.
E, bu atları yazdıktan sonra bence bu uzun mesafede bir numara Son Emir'e şans verilmeli. on yaşında, e, son dönemlerde çok formsuz ama bu grup müsaitken bir sürpriz yaparsa son bir galibiyet belki elde edebilir. Bu ata bu ihtimali verebiliriz. Geriye kalan isimlerden özel bir tercihiniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada yedi numara Sufle'yi düşündüm. Ama mesela Bariton diyen olabilir, Ervanaz diyen olabilir. Artık bu kısmı size bırakıyorum yani. yedi, sekiz ve dokuzdan birisini seçip bir tane at daha yazabilirsiniz belki kuponlarınızı genişletirken. Geldim altıncı koşuya. Saat sekiz buçukta kısa vade altı dişilere mahsus üç yaşlı Arapları bin iki yüz metrede çim pistte izleyeceğiz. Burada izleyeceğimiz on iki adet e, safkan bulunmakta. Tabi böyle bir yarışta şimdi bu yarış bir çim pist yarışı, mesela tamamen kumda geçilmemiş bir safkan Şeker Halhal gelecek. E, Cömert Kan e, Sultan de Fost temsilcisi, yani Cömert Kan Sultan de Fost, biraz da Sultan de Fost'tan dolayı ben açıkçası bu atın çimde gidebileceğini düşünüyorum. Ama galibiyete yeter mi? Tek bırakmaya yeter mi? elli gün arası var. Bunların hepsi soru işaretleri olabilir. Şöyle bir idman göstereyim. elli altı buçuk idmanıyla Şeker Halhal hazır durumda diyebiliriz. Ee, ama başka hazır isimler de var. Mesela Öykülü Kız'ın kırk sekseni, Reyhan Gelin'in kırk sekseni ve kırkla gelen bir Kızıl Çakra'yı görüyorum. Ki buna nazaran yine yirmi altıları bir şekilde görmüş olan Tarçın Kız ve Nurbanu Sultan gibi İdman bakımından hazır atlar var. Yine keza Yaren Yar. Yani buradaki tercihi yaparken birazcık temkinli yaklaşmakta fayda görüyorum. Ha, bu atların hepsini yazacağız manasına gelmesin. Öyle bir şey demiyorum. Ama e, birazcık temkinli olmak lazım. O yüzden bir numarayla başlıyoruz. Ama kesinlikle burada tek olarak vermiyorum. Diğer atların da şansları var. Bilhassa yedi numara Tarçın Kızı tavsiye ediyorum. dokuz numara Öykülü Kızı tavsiye ediyorum. Peşi sırada arkadaşlar yine burada e, sizlere e, Nurbanu Sultan'ı önereceğim. on iki numaralı safkanı da tavsiye edeceğim. Ha, bundan ötesinde geriye kalan atlardan bir tercihiniz varsa yazabilirsiniz ama ben daha fazla bir geniş kuponu önermiyorum. yedinci koşu saat dokuzda şart dört üç yukarı İngilizler bin üç yüz, bin üç yüz metre kum, e, çim pist yarışı düzeltiyorum. on safkanın start alacağı bir mücadele. Arkadaşlar benim buradaki favorim ve sizlere tek olarak tavsiye edeceğim safkan bir isim bulunmakta. Yani bir tane tekimiz var burada, öyle söyleyeyim. E, mesafe bakımından bütün atlar birbirlerine yakın düzeyde gözüküyorlar. Yani bu mesafede e, gelip kazanabilecek birçok isim bir arada start almakta. Ben açıkçası e, şu ana kadar sahip olduğu dereceyi daha da geliştirip kazanabileceğine inandığım e, bir ismi burada tek bırakmayı seçtim. E, zaten kafada şöyle bir eleme yaptığınızda dört tane at geriye kalacaktır muhtemelen. bir numara DiCaprio, iki Kara Mehmet, üç Crazy Amazon, bir de yedi Lady North. Bu isimleri muhtemelen öncelikli göreceksiniz. Ben de bunlardan birisini tek bıraktım arkadaşlar. Hangi at diyeceksiniz? Ben size bir önce bir idmanları göstereceğim. Bir soru işaretiniz kalmasın. Hani atlar formda mı vesaire değil mi diye. Lady North'un bir on yedisi var. E, bin iki yüzlük bir idmana sahip. Diğer atlar bir, iki ve üç numaralı safkanlardı. Onları da idmanlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar benim favorim bu mesafede etkili olmasıyla ve son dönemde iyi koşmasıyla yine diyebileceğimiz durumda olmasıyla Ve tabii ki bunlarla da beraber verdiği arasıyla otuz beş günlük bir ayda Muhammed Mirbilgin'de elli dört kiloda Lady North oldu ve yedi numarayı ben tek olarak bıraktım. Geldim sekizinci ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart dört dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar son yarışta start alacak on beş adet safkan bulunmakta. Tercihlerim şöyledir. Başlıyorum size sunmaya. E, valla burada bir de Atik Soylu beş yüz yedi gün arayla geliyor. O da ne yapacak onu çok merak ediyorum. Ona e, yani değinmeye gerek yok atın kalitesinde ama beş yüz yedi gün arayla ben kazanacağını zannetmiyorum. iki numara Anayurt yazmamız lazım. Tekrar bir form tuttu. E, dört numara Çift Nefesi e, burada yeni yazılabilecek bir isim. Son dönemde formsuz olmasına rağmen üç numara Canım Babam yazılmalı bence. E, sonra Bekir Mert Bırık'la Canım Çıtır altı numara. E, bu atı da yazmakta fayda görüyorum. E, Gürobası yedi numara düşünülmesi gereken bir isim yine. E, buradaki tercihimi bu şekilde noktaladım. Yani evet mesela Atik Soylu'yu tercih etmedik ama bu kadar bir arası olması sebebiyle yine benzer durumda olan başka isimler de belki var diyebiliriz. Bu videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayında İstanbul tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim. Teşekkürler butonundan destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.